The Elder Scrolls V Skyrim 13. yıl dönümünü kutlarken hala güçlü bir şekilde devam ediyor. Oyunun modlama topluluğu sayesinde oyunun 2 milyarın üzerinde mod indirme marjını aşması dikkat çekti. Modlama topluluğu oyunun ilk başlarda hata onarımlarına odaklanmıştı. Ancak yıllar geçtikçe modlama topluluğu büyüdü ve oyunun daha da geliştirilmesi için büyük bir role sahip oldu. NexusMods, oyun modlarının en büyük sitelerinden biri olarak The Elder Scrolls V Skyrim'in 2 milyarın üzerinde mod indirme marjını aşmış olduğunu açıkladı. Oyunun özel sürümü en çok indirilen oyunlar listesinde birinci sıradadır. Oyunun özel sürümü 5 yıl önce yayınlanan ve temel oyunun birçok hata onarımını ve grafik güncellemesini içeren sürümdür. Oyunun özel sürümü 6.2 milyarın üzerinde mod indirme marjını aşmışken The Elder Scrolls V Skyrim'in toplam mod indirme marjı 8 milyara ulaştı. Bu rakam dünya nüfusuyla neredeyse aynı seviyededir.